Evet Sırrı abi, hayırlı olsun yeni kitabın diyorum. Ama maalesef elimizde henüz kitap yok.
Çok teşekkür ediyorum.
Sadece kapağını görüyoruz. Ben Aşkım Ene'l-Hak, Sırrı Er'in yeni kitabı yedi Aralık'ta Ankara Kitap Fuarı'nda inşallah imzalamaya başlayacaksın.
İnşallah. İnşallah.
Neden Ben Aşkım, neden Ene'l-Hak, neden Hallaç Mansur?
Hallâc-ı Mansur. Hallâc-ı Mansur bana göre bir devrimci, bir mücadele insanı, Abbasi döneminde yaşamış olan önemli bir şahsiyet. Hallâc-ı Mansur'la tanışmamızı sağlayan da bir arkeolog, Louis Massignon. yirmili yaşlarda bir kazı çalışması esnasında öyle anlatılır, nakledilir, kırık bir testi bulur. Testinin üzerinde mealen şöyle yazmaktadır. Allah'a iki rekat namazla da ulaşmak mümkündür. Ancak kendi kanınla abdest almak kaydı şartıyla. Louis Massignon bundan çok etkilenir ve hayatının kalan dönemini Hallâc-ı Mansur gibi yaşayarak geçirir. Hallâc-ı Mansur o Ene'l-Hak e, söylemini esasında vahdet-i vücut dediğimiz Yunus Emre'nin de, Mevlana'nın da, Hacı Bektaş-ı Veli'nin de, evvelinde Feridettin Attar'ın da, Hakim Senayi'nin de üzerinde e, durduğu, yani Hallâc-ı Mansur söyleminin hakikati yansıttığını benimseyen, söyleyen ve Hallâc-ı Mansur'un peşinden giden isimler. Şibli diye bir talebesi var Hallâc-ı Mansur'un. Aynı zamanda dostu, yakın arkadaşı. Hallâc-ı Mansur'u zindana attıklarında Abbasi halifesi Muktedir el-Billah. Şibli gelip diyor ki, ne olur ben Ene'l-Hak dedim ama cezbe halinde bunu söyledim, kendimde değildim de ve canını kurtar. Kitapta beni en çok etkileyen kısım budur. Hallâc-ı Mansur der ki, Hâlık'ı koyup halka yalvarmazam. Ve neticesinde canından olur. Bu kitabın e, okunması ve Hallac'ın yaşatılması gerekiyor. Tekrar ediyorum, Hallâc-ı Mansur bir devrimcidir. Hallâc-ı Mansur bir mücadele insanıdır ve söylediği sözden asla geri adım atmamıştır. Bugün mücadele eden senin gibi, benim gibi birçok insan gibi Hallâc-ı Mansur da Abbasi döneminde mücadele etmiş ve bunun bedelini de Canıyla ödemiştir.
Evet. Şimdi Halife Muktedir'e karşı bir devrimci.
Evet, evet.
Şöyle söyleyeyim o zaman ben de haddimi aşarak belki kitapla ilgili şimdi çıktığı zaman elbette çok şey okuyacağız ama bugünün muktedirlerine karşı Ene'l-Hak yaşasa eminim ben de Mustafa Kemal'in askeriyim derdi.
Estağfurullah, estağfurullah. Derdi, derdi.
Evet, o zaman hayırlı olsun. Bekliyoruz kitabı.
Çok teşekkür ediyorum, çok teşekkür ediyorum. Ayın e, yedisi itibariyle Ankara'da Kitap Fuarı'nda olacağız.
yedi Aralık Ankara'da buluşuyoruz. Evet, İleri Yarı Yayınları standındayız.
Şimdi, şimdiden ben dostlarımızı da davet ediyorum. Ankara'da İleri Yayıncılığın standında Hallâc-ı Mansur Ene'l-Hak, Ben Aşkım kitabını imzalayacağım. Sizleri de bekliyorum.